Selam millet, günaydın. Ne haber, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizle Juicy Lucy Burger yapacağız. Bir tane Instagram videosunda görmüşüm. Adamın teki yapıyor. Efsane. Neden şimdi yapıyorum derseniz, ne zamandır canım çekiyor, bu birincisi. İkincisi daha kahvaltı yapmadım. Yeni kalktım. Yüzümden gözümden belli oluyor mu bilmiyorum. Yüzümü yıkadım gerçi ama yine de kameranın açısı biraz tuhaf. Çünkü kimse yok çekim yapacak. Ben de sizlerle sohbet ederken Juicy Lucy'yi yapacağım. Herkes uyuyor. Yani onlara yapsam mı? Yani sabah kalkar kalkmaz bir Juicy Lucy Burger. <laughs> İsmi de çok güzel değil mi? <laughs> Juicy Lucy Burger yesinler mi? Yoksa sadece kendime mi yapsam? Bir de bu kadar acele etmemin ikinci bir sebebi. Ben bir et aldım. Ve etin tarihi nerede yazıyor? Burada. Bugün son. Bakın. Bugün 9 ayın. O yüzden yaparken nasıl çekeceğimi düşünüyorum. Yani şey yapamadım. Bunu size nasıl göstereceğimi bilmiyorum. <laughs> O yüzden yaptıktan sonra hamburgerin şeklini size gösterebilirim. Şimdi ben yapmaya başlayayım. Zaten hani burası da çok hijyenik değil. Sonuçta bir restoran işletmiyoruz kardeşim. Biz bize hamburger yapıyoruz. Şimdi soğanlarımız pişerken ben size hikaye anlatayım arkadaşlar. Hikaye İstanbul Çekmeköy'de gerçekleşiyor. Bilenleriniz vardır belki. Ben İstanbul Çekmeköy'de yaşadım belli bir süre. Arkadaşlar ben işte üniversite mezunuyum ama hepsini zaten açıktan bitirdim. Yani bunları söyledim mi bilmiyorum. İşte ben liseyi bıraktıktan sonra çalışmaya başladım. Çekmeköy'de oturuyorduk. Ben Bostanlı'da, Bostancı'ydı değil mi? Bostancı'da çalışmaya başladım arkadaşlar. Siz bilir 19S diye bir sefer vardır Çekmeköy'den. Bu Sultanbeyli'den falan başlıyor. Kadıköy'e kadar gidiyor. Ama ben Bostancı Köprüsü'nde inmek zorundayım. Yani Carrefour'un orada. Nerede? Hal'in orada işte. Bu küçük bakkal köyün orada hal var ya. Hal'in orada inmek zorundayım. Çünkü o oradan devam ediyor. Otobana bağlanıyor. Devam ediyor. Benim oradan inip Bostancı Köprüsü'ne gitmem gerekiyor. Oradan karşıya geçip Bostancı Gösteri Merkezi'ne kadar yürümem gerekiyor. İki vesayet yapmayayım diye. Çünkü aldığım para da çok az bir paraydı. İki vesayet yapmayayım diye. Bazen dükkanda yatıyordum. Otobüsü kaçırıyordum. Son otobüsü. Yani şöyle oluyordu düşünün. Ben o kadar yürüyordum Bostancı Gösteri Merkezi'nin oradan. Ta o küçük bakkal köy halin oraya kadar. Yani nasıl anlatabilirim ki? Belki 10 kilometre yol var arada. Yani yürüyorsun. Abi 2 kere 3 kere falan kaçırmışlığım var benim oradaki şeyden.
Otobüsü kaçırmışlığım var. Daha çocuğum zaten. Hani geceleri korkuyorum. Yani lise 1'e gittim. Ondan sonra hemen işe başladım. Liseyi bıraktım, hemen işe başladım. Abi ben öyle gidip geliyorum. Hatta dükkanda birkaç sefer yattım işte. Koltukları birleştirip yatmışlığım var. İşte bahşişimizi çalıyorlar. Bahşiş vermiyorlar. Maaşı doğru düzgün alamıyorum vesaire vesaire. Onları anlatmıyorum. O konulara hiç girmek istemiyorum. Ben size başımdan geçen komik bir olayı anlatmak istiyorum. İşte 10 dakika otobüsüne ben bindim. Şey yapacağım. İşe gideceğim. Binmeden önce bir tane güvenlik görevlisi formasıyla gözlüklü bir adam yanaştı yanıma. Böyle boylu. Boylu poslu bir adam benim boyumda. Ama böyle bir değişik bir vücut yapısı var. Böyle bir pasif gibi, anladın mı yani? Kulaklık vardı kulağımda, çıkardım. Efendim dedim. Ya dedi 19 S geçti mi? Ben dedim ki ben de 19 S bekliyorum, daha geçmedi. Yani en azından ben geldiğimde geçmemişti. Neyse adam tamam dedi, teşekkür ederim. Yanımda durdu ama adam. Böyle, böyle yanımda. Böyle yan yanayız. O kadar alan var yani. <laughs> Gitsene kardeşim. Kulaklığı ben yine taktım, devam ediyorum. Sagopa Kajmer, Ceza Meza bir şeyler dinliyorum, tamam mı? <laughs> Ondan sonra ben öyle dururken adam böyle böyle yaptı, tamam mı? Kulaklığı görünce hani şey yaptı. Böyle böyle yaptı. Efendim dedim. Ya dedi işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan, işte sohbet edelim, zaten canımız sıkılıyor falan. Edelim abi dedim, sıkıntı yok, nasıl istersen. Yani aklımda hiç kötü bir şey yok arkadaşlar. Muhabbet ediyoruz falan. Adam konuyu Jigolo'dan açtı. Jigolo konusundan açtı. Ama <laughs> yani dedim ki abi ben hani biz daha hani o alanlarda tecrübeli değiliz. Sen jigololuktan bahsediyorsun. Yani bu dedim benim için çok uzak bir muhabbet. O yüzden de hani böyle konulara konuşmasak olur mu falan. Olur mu ya dedi, bu işte dedi, deli para var dedi, sen dedi bilmiyor musun? Dedim abi olabilir. Ama kendine güvenenin de olabilir. Ben daha dedim 14-15 yaşında bir çocuğum. Yani ne jigolosu, neyden bahsediyorsun dedim sen yani. Neyse. Adam konuşmaya devam ediyor ama. Ya dedi tabii hani o da var ama dedi. Sen dedi biliyor musun dedi erkek jigoloları dedi daha çok kazanıyor dedi. Dedim ki nasıl yani erkek jigolosu derken? Abi dedi sen dedi bilmiyorsun hiçbir şey anlamıyorsun belli ki falan dedi. Ya dedi erkek erkeğe ilişkiye girdin mi dedi. Adamlar sana evine kadar veriyor dedi.
Benim böyle bir yüzüm düştü, tamam mı? Abi dedim, sen normal jigololuktan bahsettin. Onunla bile ilgilenmediğimi söylemişken sen şimdi diyorsun ki erkek jigolosundan bahsediyorsun. Yani ne alaka dedim ya. Devam ediyorum. Durmuyor yani. Abi dedim ilgilenmiyorum ben. Ben dedim ilgilenmiyorum bu işlerle. Yani teşekkür ederim. Adam dedi ki olur mu öyle şey dedi ya, çok para var dedi. Bak dedi gidip çalışıyorsun kaç saat dedi. Ne kadar kazanıyorsun sen dedi. Dedim şu kadar kazanıyorum. Olur mu dedi ya. Sen dedi daha çok kazanabilecekken niye böyle bir şey yapasın ki dedi. Bak bunu dedi istersen bir düşün. Abi dedim teşekkür ediyorum, ben düşünmüyorum, işe gidiyorum dedim. Bak 19 sene geldi. Hadi dedim işe gidelim. Sen dedim işine git. Neyse velhasıl kelam. Ben bindim otobüse, o da bindi otobüse. Abi 19S hattını bilenler bilir böyle. Böyle. Akraba oluyorsun. Yani inanılmaz kalabalık geliyor her seferinde ve çalışma saatlerinde daha çok kalabalık geliyor. Neyse velhasıl kelam. Ben bindim abi. Adam da bindi. Ben biraz daha arkaya böyle kaçabildim. Gittim arkaya doğru. Adam da geldi yanıma. Arkadaşlar size hiç abartmıyorum. Böyle duruyorum ben normal bir şekilde. Adam geldi. Böyle önümde dikildi. Ben buradayım. Bir gerideyim. Bir geride düşün beni. Böyle duruyorum. Adam tam önümde durdu. Eğiliyor böyle. Böyle bir şeyler yapıyor. Ben kenara çekiyorum kendimi. Adam geliyor kenara. Eğiliyor böyle. Bir şeyler yapıyor falan. Abi çok korktum yani. İnanılmaz korktum ve tepki veremedim, anladın mı? Yani ben o zamanlar size kendimi şöyle tarif edeyim. 14-15 yaşındayım. 1.90'a yakın bir yine bir boyum var. Ve 55-60 kilo bir şeyim yani. Ya bildiğiniz böyle dal gibiyim yani. Kendime özgüvenim desem zaten sıfır. Adam geldi böyle durdu, böyle yapıyor. Gidiyorum o tarafa, geliyor böyle yapıyor falan. Ulan en sonunda gittim, en sona gittim oturdum, tamam mı? Allah'tan boş yer olmadı hiç. Adam sürekli bana bakıyor. Bildiğin taciz derecesinde adam beni izliyor yani. Neyse ben indim abi. Bostancı Köprüsü'nde indim. Adam da indi. Adam beni bir süre takip etti. Bostancı Köprüsü'ne kadar, o halin oradan Bostancı Köprüsü'ne kadar beni takip etti. Ama ben inanılmaz korktum. Yani adam nereye gittiğime bakıyor, hangi yolu izlediğime bakıyor. Bir de bu otobanın kenarından gidiyorsun. Burada Bağ Pastanesi vardı orada. İşte Bostancı Köprüsü'nden geçiyorsun. Bostancı Gösteri Merkezi'nde yürümek için o otobanın kenarından bir sokak gibi bir yan yol var. Oradan gidiyorsun. Bağ Pastanesi'nin oradan geçiyorsun falan. Adam Bağ Pastanesi'ne kadar beni izledi, takip etti. Orada durdu en sonunda. Yani durmasa ne yapacağımı zaten bilmiyorum.
Yani böyle bir olay yaşamıştım. Ya ben hani milyonlarca insan yaşıyor. Milyonlarca insanın arasından böyle bir olayın benim başıma gelmesi beni inanılmaz derecede korkutmuştu. Ve yani çok anlatamıyorum ama çok garip bir histi. Yani bir adamın öyle çıkıp böyle bir şey teklif etmesi bana çok garip bir histi yani. Çok kendimi garip hissetmiştim o zaman. Bilmiyorum. Umarım kimsenin başına gelmez. Ya zaten o zaman da çocuktum yani. Şey değildim. Şimdi teste geçiyoruz hemen. Çok seri bir şekilde. Sürekli ters ışık uyarısı veriyor. Arkadaşlar hamburger bu şekilde. Ne diyorsunuz? Buna puanım tam. Kardeşim ve eniştemiz ve ben çiğ köfte yemeye gidiyoruz. Almanya'da çiğ köfte.
Eniştesi arıyor.
Eniştesi var. <laughs> Öyle söyleyince insanlar bir garip.
Alo.
<laughs>
Tamam hadi.
Şimdi gidiyoruz. Çiğ köfte yiyeceğiz. Almanya'da çiğ köfteyle nasıl puanlarsın Tuana? Türkiye'ye kıyasla.
Türkiye'ye kıyasla 0 veriyorum.
Sıfır mı?
Evet. Çok kötü. Yemin ediyorum çiğ köfteyi çok sevmesem yemem burada. Bir de çok pahalı Türkiye'ye göre.
7 euro değil mi biliyorum?
Bir dürüm 7 euro. Pardon.
Yani bu videonun nasıl olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. <laughs> Tuana'yla.
Tamam abi bırak fiyatı konuşalım. 7 euro.
Ha, tut.
Nasıl? 7 euro çok pahalı bence arkadaşlar. Bir çiğ köfte için.
Birim olarak düşün Tuana.
Birim olarak da düşünsem pahalıya geliyor yani.
Da pahalı.
Almanya için pahalı.
<laughs> Bence bizim için <laughs> şu anda her şey pahalı.
Hayır şöyle düşünürsek bir eti 7 euroya falan alabildiğimizi düşünürsek marketten.
Çiğ köfte 7 euro. Evet biraz
Pahalı.
şov mu?
Şov ve kötü bu arada. Tadı da kötü. Ben Komagene'de çalıştım. Komagene diyebiliyor muyuz?
Diyebilirsin herhalde ya.
Komagene'de çalıştım Türkiye'de. Komagene'nin yerini tutmaz. Bu arada benim bir fikrim var. Bobingen'de ne yok biliyor musun abi?
Ne?
Çiğ köfteci.
Yani evet olabilir.
Tecrübeli de biri var burada.
Çok fikir var ama işte şey yok.
Para yok. Birisi bize sponsor <laughs> olmak isterse. Neyse kapatıyorum burada ben. Hop hop. Ha bura. Ne yaptım biliyor musunuz yanlışlıkla? Burayı koyma sakın ha. <laughs> Kamerayı elimle kapatacağıma ekranı kapattım <laughs> elimle.
Hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
Bana güneş vuruyor. Dur bildiğiniz.
Dürüm.
6 aydır Doritos yokmuş burada.
Harbiden Doritos kötü, biz getirelim Doritos diyoruz onunla yap.
Ne yapayım? Ben çok yandım.
Berkant, eşim burada yanıyor. Sen niye böyle oturuyorsun köskün?
Abi her defasında şov yapıyor. Acı yok, acı sos istiyor. Yok acılı bir şeyler istiyor. Ondan sonra da bıyıklıyor buralarda. Yani yapacak bir şey yok.
Ne demek istiyorsun lan?
Dudaklarımın şuraları kızarmıştır eminim yani.
Botoks yapmana gerek yok. Acı yesen yeter.
Çok acıdı çünkü yani. Bir el dart oynayacak vaktimiz var mı ya?
Berkant'a sor.
Berkant var mı? Var mı?
Orası değil mi zaten? Daha şurada değil mi?
Ha.
Var değil mi? Tamam o zaman yiyorum, kalkıyorum. Bir ısırık daha alayım kalkayım. Çok acı. Siz olun Almanya'da çiğ köftemde acı sos koydurmayın. Gerçekten koydurmayın.
Şov şov arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İnanmayın.
O hamburger videosundaki acıdan koydular içine.
Tamam da ben hamburger videosunda bu arada çok insaflı davrandım size.
Tam da acı sosumuz yoktu çünkü, yoksa sana insaflı davranmazdın yani.
Ya abini hiç tanımamışsın ya.
Anladın mı? Kuru fasulye mesela etli. Olmaz kardeşim. Kuru fasulye tek bir yemektir ama.
Ya bu niye taktı kuru fasulyeye ya?
Kardeşim sen hayatında...
Seyir, bak sor herkese, anladın mı? Kuru fasulye örnek bak güzeldir, yenir ama tamam yani bu
Yemin ediyorum bunu sorsana videoda. Arkadaşlar soru başlığı açıyoruz.
evet.
Kuru fasulye etsiz mi yenir, etli mi yenir?
Bakın benim yorumum kuru fasulye tek başına ayrı bir yemektir.
Cevaplayın lütfen.
Bak etli güzeldir, yenebilir ama bence tadını değiştiriyor. Kötü etmiyor ama yani kuru fasulyenin tadı kendi güzel.
Abi videonun bu kısmını story'e ekler misin? Videonun bu kısmını paylaştığın zaman.
Tamam.
Etli mi etsiz mi? Cevap versinler.
Altta şey yapıyorsun, anket yapıyorsun, tamam mı?
Anket.
Etli mi etsiz mi? Bak kuru fasulye yanında bak bunun
Etli diyecekler eminim.
yok ya etli yani.
Kuru fasulye etli yenir ya.
Ya hadi kardeşim bu ne?
Kuru fasulye etli yenir. Neyse arkadaşlar biz şimdi bir el dart oynayacağız.
Kalkıyoruz.
Ondan sonra onu da çekerim.
Dart'a gideceğiz. Vaktim var değil mi?
Var var 5
Onu da çekerim, atarım size.
Aa, arkadaşlar şimdi çıktık çiğ köfteciden.
diye.
<laughs> 32,5 euro tuttu.
Tuana'nın kocası ödediği için
Herkes rahat, herkes mutlu.
Ve iki gazoz, bir kola, 3 çiğ köfte dürüm 32,5 euro. Oha. 32,5 euroya ne yerdik biz?
Türkiye'de ne verdim şu anda?
3 euroya sana bir şey söyleyeyim mi?
<coughs>
Kebap yersin yani. En güzelinden yani. Yani.
Kebap.
Ama 3 porsiyon değil mi?
32,5 euro kaç lira?
Çok para lan, hesaplayamadım.
Vallahi bir daha çiğ köfte yemeyeceğim ha.
360 1100 lira falan yapıyor.
Bir de neyse bu ismi Kırp abi, benim verdiğim ismi.
Abi 1100 aynen.
O kadar suratsızlar ki hiç memnun kalmadım. İzlerseniz suratsızsınız. Vallahi dükkanın ismini biple, çok suratsızlar. Augsburg'da zaten 2 tane çiğ köfteci var. Aşırı suratsızlar. Böyle <laughs> alıp kafamıza atacaklar yani çiğ köfteyi.
Harbiden ya.
O kadar suratsızlık yani.
Adam şey yaptı ya.
Yani acı sos koy dedim, gitti boca etti bana acı sosu.
Ulan bir güler yüz. Bir SA.
Güler yüz yok, hiçbir şey yok.
Bir AS.
Aleyküm selam yok, selamun aleyküm yok.
Siz buraya Türkiye mi sandınız lan? Ha? Türk olabilirler ama.
Ya memnun değilsen çalışma kardeşim. 32,5 euroyu bu işletme hak etmiyor.
İyi dedin abi.
<laughs> Çok
Sen niye bu kadar içerledin?
Oğlum
sinirlendim.
Sen niye bu kadar içerledin?
sanki milyonlarca takipçi var.
Aynen.
Adamları linç etmek.
Allah hepinizin belasını versin. Yemeyin.
<laughs> Arkadaşlar dart oynamaya geldik. Şimdi arkadaşların eline vereceğiz. Nesine oynuyoruz beyler?
İyi olan kazansın.
Bayanlar.
Bakalım. Ne istiyorsunuz?
Hadi çabuk söyle.
Dondurma.
Dondurmasına. Tamam. Hadi başlıyorum.
Ben üçüncüyüm. Berkay kafanı çek.
İkinci kimse?
Şimdi abi dur orada. <laughs>
<laughs> Şakalar.
Bu arada bu yaralamaz.
Oo. Oo.
Ters atıyorum lan.
Oha.
Oha. Onları al.
Git sok ama onları. Ben de sıra, ne yapıyorsun?
Enişte şov.
<laughs> Enişte şov. Laflara bak ya. Puan durumunu gösterseydim bari de.
Bir dakika şimdi o da atacak, ondan sonra göstereceğim.
Tamam hadi sonra.
Bir dakika arkadaşlar ya. Bana gelince kamerayı bozdunuz anasını satayım.
Come on.
Ben 3 yaşından beri dart oynuyorum. Babam evde dart oynuyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi ben...
Ha?
Oo.
Oha.
Çok güzel yere attı.
Çarpı 2. Çarpı.
Direkt beni geçti biliyor musun şu an bak bekle. Gör.
Sen...
Kral.
<laughs> Ne oldu ya?
Ne oldu? Adada bütün gün dart oynadım benim.
<laughs>
<laughs>
Yo, ilk defa seninle oynamıştım, o kafede oynadık ya.
İyi 6'ya denk geldi Allah'ım şükür.
Oğlum ben niye böyleyim ya? <laughs>
Sen git olma dondurmaları koy.
Abi takipçilerini vuruyorum.
Abi aynen.
Ya bunu alın buradan ya.
Ama aynı yere sokuyordum ama.
Aa, 409.
<laughs>
Hiç böyle bir şey beklemiyorum ben.
Abi ben de adada dart oynuyorum.
Bana mı geldi? Bana gelmiş.
Aha.
Şu telefonumu şuraya bırakmak istiyorum.
Oy yukarıya atıyorduk.
Dur ekrana vurma sonra. <laughs>
Karavana. Güzel.
Ben yine en kötüyüm ama rahat ol. Şimdi tam ortadan vurunca rahat ol.
Aranızda 50 sayı var abi, haberin olsun.
Bir şey diyeyim mi?
50 sayı var.
Tam o.
Ben ne yaptım biliyor musun? 300 sayıdan döndürdüm bu oyunu.
Döner aşkım zaten. Bak abim bak yanımıza gelecek şimdi. Bak.
Bu arada ilk attığım sayılmadı. Bir tane daha atacağım.
Evet.
Hayır ya öyle bir şey yok. Geçen onu.
Sayılmadı ama.
Kardeşim makine bu.
Sayılmadı.
Beni ilgilendirmez. Bak bak.
Ama atlamadı, atlamadı.
Bak hayır. Sağ atlamıyor ki.
Sıra atlamadı.
Hayır öyle bir şey yok.
Oğlum çamur yapma lan.
<laughs> Tam çamur ya.
Sen bulaşık mısın sen?
Dursana ya.
Tam çamur ya.
Mikrofon çalışıyor değil mi? Oha.
Saydı ama. <laughs> Makine saydı bu arada.
Makine saydı lan.
Oğlum buraya geldi lan.
<laughs> Makine saydı.
Berkant.
Çok sinirlendim şu an.
Ucunu düzelt, ucunu.
Tam bitti.
Tamam.
İyi.
Bitmedi.
Bitti.
Atlamadı.
Atlayacak şimdi kendini.
Ha.
Ama bu yamukmuş gerçekten.
Düzelt diyorum o yüzden.
Düzelt ucunu. Tuana kim kazanacak sence?
Ben.
Ya bayağı yamukmuş baksana. Oy.
Saydı bu arada. Ama puan düştü yani.
Neden öyle oldu?
Yapıyor bazen öyle.
Birazcık yamuk ama olsun. Bak bakalım ben.
Düzeltebiliyorsun elini aşkım.
Ha, kırılır diye yani değil
Ay kırılmaz. Oha artık. Kaç tane attın abi?
3 tane. Yaklaştım. Şu anda 376, 391, 368.
Dondurmasına girdik. Dondurma Magnum değil mi?
Yani.
Arkadaşlar 177'yim şu anda, birinciyim. Keşke size skoru da aynı anda çekebileceğimiz bir kameramız olsaydı. Şu anda direkt birincilik tahtına oturdum.
<laughs> Arkadan izleyeceğim bizi abi ne yaptık diye.
Hmm.
Ben de sıra.
Tuana bitirirse ben kaybetmiş oluyorum otomatikman.
Ben 9.
Hadi bir tanem. Bak bir dakika. Bizim için, evliliğimiz için.
<laughs> Yürü git salak.
<laughs> Adapte ol, lütfen adapte ol. Olur mu?
9. <laughs>
Ben de sıra lan.
Ben de.
Ha. 18. 4.
Hadi Tuana. <laughs> Attın sandım biliyor musun?
Oo.
Hadi hadi.
Attım sandım. Ben de attım sandım.
Ben de değil mi?
Evet.
Gözümü kapatıyorum bak. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı bitirdim.
Bitirdi.
Tebrik ederim.
<laughs> Ulan bunu
Bir el daha 301 oynayalım mı?
Oynayalım oynayalım daha var.
kamera çektiyse var ya.
Arkadaşlar gözü kapalı olduğuna inanmayın, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar.
Gözüm kapalı birinciyim. Gözüm kapalı attım, gözüm kapalı attım, gözüm kapalı.
Abi ya sakin ol.
Haydi bir daha.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Şu anda dondurma bitti ama dondurma iddiasını kapatıyoruz.
Dondurma mı var bir tane?
Evet.
Şarjı bir çizgiye düştü bu arada. Sonunu inşallah çekebiliriz bu videonun.
Aynen. Sonuna geliyoruz o zaman. Şurada
Abi 5'e nasıl attın topu?
Sonunu çekemezsek benim telefonla devam ederiz.
elimle.
Benim telefonla devam ederiz sonunu çekemezsek.
5'in tam yanı biliyor musun? Bir piksel yanı.
Bir tane evde biliyor musun yani yan yana.
12 atman lazım tamam. 12 bak şurada. 5'in yanında. Kazandı. Sonunu nasıl çekeceğiz diye düşünürken Tuana kazandı. <laughs> Tebrikler Tuana.
Oyunu bitirdim arkadaşlar. <laughs> Sana ne oldu?
Ama ben yine de gerçekten iyi ilerledim. <laughs>
Ama yine de iyi ilerledim. Arkadaşlar buradan kaçıyoruz.
Karımı tebrik ediyorum.
Kazandım.
Tuana'yı tebrik ederim.
Arkadaşlar kazandı ve hak ettiği ödülünü gözlerinizin önünde veriyorum.
10 cent.
Gel bakalım sen. 10 saat bugün yanacaksın, yarın da 20 saat kullanırsın. Çok iyi.
Kartını versene.
<laughs>
Dünyalardan tiksiniyorum.
Kazandım. Ve arkadaşlar bilgileri göstermeyeyim de aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Videoyu bitiriyoruz. Umarım buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atıp abone olmayı bana çok görmeyin. Umarım olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Eğlenceli bir video oldu yine. Daha iyi videolar için takip edip abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.